Magazinsel eleştiriyi, çocuklarımızın kişiliğine, karakterine varan, değersizleştirmeye varan eleştirileri asla kabul etmiyorum. Şunu da düşünün, şunu da unutmayın ki bu çocuklar profesyonel, bu çocuklar şöhretli, bunu kaldırabilirler diye. Hayır. Eleştirilerimizi biraz dikkat ederek yaparsak onları daha mutlu etmiş oluruz. Ben gruptan çıkacağımıza yürekten inanıyorum. O videoda hiçbir şey yok. En ufak bir şey yok. Yani Arda zannediyorum ondan sonra da ayrılıyor ve yalnız çalışmaya devam ediyor. O videoda hiçbir şey yok ama biz dediğimiz gibi bir çekilen bir görüntüden gereksiz yere yine bir problem yarattık. Bakıyorum ki dün sosyal medyaya girdim. Arda'ya bunu yapamazsınız, Arda'ya şunu yapamazsınız. Öyle bir şey zaten Arda'ya hiç kimse yapamaz. Ama o videoda da hiçbir şey yok. Kimsenin de hakkını yemeyelim. Arda yeteneğindeki bir oyuncuyla bir hocanın kötü olma gibi bir lüksü yok. Bilmiyorum Arda, sen nasıl düşünüyorsun? Çünkü hepimizden daha çok Montella başarılı olmak istiyor. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Arda olayını eğer bu şekilde devam edersek önce Arda'ya, uzun vadede mutlaka Arda'ya zarar vereceğiz. Ondan sonra da oyuncularımıza zarar vereceğiz. Bunu bilmenizi isterim. Ben sevgili hocamız Montella'nın oyuncularla ilişkisinin çok iyi olduğunu biliyorum. Bir kere teknik taktik olayı artık tamamen hocaya ait. Ve şunu da söylemek lazım. 24 saati o oyuncularla geçiyor. Semih ve Cenk ve ya da diğer oyuncularımız oynama sırası geldiği zaman mutlaka oynayacaklardır. Eğer bu işi Beşiktaş, Trabzon, Fenerbahçe diye ayırırsak ülkemize, Türk bayrağına zarar veriyoruz. Kardeşlerime çok güveniyorum. Her gün de hemen hemen onlarla telefonda konuşuyorum. Onlara moral vermeye çalışıyorum. Gruptan çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Böyle biz giderken enteresan başlıklar olmuştu. Hedef final diye. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Step by step gideceğiz. Allah izin verirse önce bir gruptan çıkalım. Rakibimize bakalım. Ondan sonrasında heyecanlıyım. Hakan Çalhanoğlu aslında seneler önce kendisini tartışmaya kapadı. Çünkü seneler önce bizim ülkemizi seçerekten kendisini bu şeyin içinden kendisini çıkardı. Performans her zaman tartışabilir ama Hakan Çalhanoğlu da olsa şu anda takımımızın kaptanı, ne kadar duygusal olduğunu, ne kadar kırılgan olduğunu dünkü basın toplantısından görebiliriz. Hakan Çalhanoğlu şu anda bizim liderimiz, kaptanımız ama o bile bu durumdaysa diğer genç kardeşlerimizin halini de düşünerekten eleştiri yapmamız lazım. Hakan Çalhanoğlu'na güveniyorum. Çek Cumhuriyeti maçında da ondan gol bekliyorum. Pozisyonel değişim yaşadı. Bunu anlamıyoruz. Pozisyonel değişimi var. Her söyleneni dikkate alırsak zaten bu futbolu bizim 18-19 yaşında bırakmamız lazımdı. Oyuncular üzerinden başka yere vurmak, başka yer üzerinden oyunculara vurmak, bu tamamen kaos yaratır. Ve ne yazık ki bizim her Avrupa Şampiyonası'nda bu kaoslar her zaman olmuştur biliyorsunuz ki. Futbolu bırakan abilerimiz ya da bizler ya da Daha farklı insanlar. Eğer kardeşlerimize destek olursak ya da yapacağımız eleştirileri sahanın içinde bırakabilirsek, sahanın dışına magazinsel eleştirilere girmezsek, çocukları bel altından vurmazsak, karakterlerini, kişiliklerini etkileyecek şeylerde bulunmazsak zaten bir bütün olunabiliyor. Arkadaşlarımın, kardeşlerimin yanındayım. Olmaya da devam edeceğim. Sonuçlar ne olursa olsun. Dışarıdan böyle özür diliyorum sizden. Mahalle ağzıyla eleştirilmeyi ya da eleştirilmeyi, kardeşlerimizi rencide etmeyi ya da hocayı ya da yönetimi ya da herhangi bir pozisyonda olan insanı mahalle ağzıyla eleştirmeyi kabul etmiyorum. Kardeşlerimize de tavsiyem onları dikkate almasınlar, etkilenmesinler.
Bu hikayenin güzel tarafında, olumsuz tarafında yaşamış biri olarak hem basın mensubu hem futbolcu herhangi bir paydaşı olmak bu hikayenin çok önemli ve bu hikayenin ne çeşit olacağını hep beraber karar vereceğiz. O yüzden ben inanıyorum ki herkes üstüne düşen görevi en içten şekilde kendi vicdanında tartacaktır ve böyle davranacaktır. Bu hikayeyi çok güzel bir hale getirelim. Muhteşem bir yolculuk olsun. 2008'de geçsin, 2002'yi de geçsin inşallah. Montella'nın takım savunmasına, taktik bilgisine de çok güvendiğim için kura yoluyla çok enteresan yerlere gidebileceğimizi düşünüyorum. Ben çok inanıyorum ya. Yani çok sevimli ve güzel bir milli takım var. Çok yetenekli oyuncular var. Bence inşa ederek gitmeliyiz. Yani bu turnuvada ne olursa olsun burada olanları veya bu takımı yıkmayıp üstüne koyup devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Semih de, Arda da, Kenan da bu takımın en önemli oyuncuları olacaklar inşallah. Çok uzun yıllar var önlerinde. Çok yetenekli oyuncular. Görüyorsunuz dünyada öyle inanılmaz oyuncular artık oyuncular arasında çok büyük farklar yok. Ben inanıyorum, çok inanıyorum. Hem de gönülden inanıyorum. Portekiz maçında üzülüyoruz ama 2 gün sonra tekrardan eski halimize döneceğimize, birlik ve beraberlik halinde o motivasyona döneceğimize inanıyorum. Ben onu çok severim, bilir Hakan. Uzun zaman sonra da ilk defa destek için aradım diyelim. Böyle büyük oyuncuları destek için aramak da çok zor. İnanın bana. Çünkü gerçekten çok özel bir oyuncu. Şunu söylemek istiyorum. Öteki tarafı seçenlere de hayatım boyunca saygım oldu. Ama Hakan Çalhanoğlu gibi oyuncular çok büyük örnekler. Bizim Hakan bir defa ülkemizi seçti. Avrupa'nın en iyi orta saha oyuncusu, en iyi orta saha oyuncularından biri. Orada olması bile gelecek için, o çocuklar için çok büyük bir örnek. Hakan'a biz hep öyle bir kardeş olarak bakıyoruz ve çok büyük bir liderlik göstergesi sergiliyor. Dünkü hali de bizi ne kadar önemsediğini, bu takımı ne kadar sahiplenmeye çalıştığını gösterir. Gerekli yerde yine gerekeni yapacağının hiç şüphem yok. Bu oyuncuların gurbetçi gençler için yaptığı şey çok önemlidir. Üzülmesini de anlıyorum. Hakan, Türk milli takım kaptanlarının kaderinde bu var galiba. Ara ara bunları yaşamak diye düşünüyorum. Çok, çok iyi devam edecektir. Arda bizim göz bebeğimiz ve gerçekten ona ihtiyacımız olan 90 dakikalar geliyor.
Ben olaya şöyle bakıyorum. Arda sezonun sonunda Real Madrid'in birçok hedefi tamamlandıktan sonra çok güzel hazırlanarak muhteşem oyunlar oynadı. 8-10 tane maç oynadı ve çok iyi. Sonra Dortmund'daki ilk maçta, Gürcistan maçında zemin çok ağırdı arkadaşlar. Yağmur. Dışarıdan baktığın zaman Arda gibi bir oyuncuyu korumak en özel anda, yani maksimumda verim almak için elinizden gelen her şeyi yapabilirsiniz. Arda Güler muhteşem bir oyuncu ama topa sahip olacağımız, set hücumu yapacağımız maçlarda 90 dakika Arda'dan en güçlü ve verimli şekilde alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bizi o hayal ettiğimiz şeye götürebilecek oyunculardan biri Arda. İlk krizlerde suni krizler olur. Ben Arda'nın bunların hiçbirine gelmeyeceğini artık düşünüyorum. Muhteşem bir elimizde elmas var. Onu en doğru şekilde, en güzel şekilde futbolunu konuşup eğlenmemiz lazım diye düşünüyorum. Şimdi eğer çekleri geçersek orada işte ilk 16 maçında gerçek Arda'ya ihtiyacımız var. Asıl ihtiyacımız olan yerde, asıl ihtiyacımız olduğu dakikada hocamız onu en özel şekilde değerlendirecektir diye düşünüyorum. Montella'nın tavrını okuduğumda hani sen deli misin Arda, nereye giriyorsun? Biz seni maçta oynatmıyoruz. Maçta oynat, Çek maçı var, çok önemli. Hadi sen yürü düz koşu yani, aman bir yerine bir şey olmasın diye okudum.
Korumak istiyor yani.
Vallahi ben oyuncularıma bazen öyle yaparım. Mesela Caner Erkin gelir bilir Burak. Caner her antrenmana çıkmak ister, her antrenmanda oynamak ister. Ben bazen onu iterim böyle. Hadi dışarıya oynayamazsın diye. Montella Arda'nın üstüne titriyor. Hepimiz gibi. Yani o yüzden yani bu konuyu böyle bırakıp görüntüleri okumak çok zordur. Özellikle futbol oynamamış, futbolun içinden gelmeyen insanlar için. Onlara da saygı duyuyorum ama bu yanlış bir okuma olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.